Hiç aşık oldunuz mu?
Aşıklar oldunuz mu denebilir. Çok tabii ben çok sık aşık olurum. Ben aşkım da sabittir. Yani ben ölünceye kadar severim. Ee, sevdim mi hiçbir şekilde de aklımdan çıkmaz. Allah'ın tecellisini asla unutmam. Aşk öyle olur. Yani sonsuza kadar severim. Cennette sonsuza kadar e, ahiretliyim olduğuna inanarak severim. Mesela Beril nasıl sevilmez? Tabii ki tutkuyla seviyorum. Sonsuza kadar severim. Hepsini, hepsini, bütün arkadaşlarımı, kız arkadaşlarımı hepsini çok seviyorum. Hepsine aşığım. Onların hepsi bana aşık.
Evet.
Ben onlara tutkuyla bağlıyım. Onlar bana tutkuyla bağlı. Bu Allah'ın tecellisi olarak sevginin verdiği yüksek hazdır. Ee, yüksek sevgi şeklidir. Buna aşk denir.